TÜYAP Karavanist Fuarı'nda ürünlerimizi incelemeye devam ediyoruz. Erkin abiyle birlikte bu bölümde Gladiator'u birlikte inceleyeceğiz. Gladiator bizim firmamızın göz bebeği, e, en çok sattığımız ürünlerden birisidir. E, bunun özelliği demonte olması nedeniyle aracın ruhsatı değiştirmeye gerek yoktur. Ruhsat değişikliği gerektirmez. Kaskoya ek, sigortaya ek bedeller ödemek zorunda değilsiniz ama yaptırmak istediğinizde yaptırıyorsunuz. Aksesuar sigortası, aksesuar kaskosu olarak geçmektedir. Ürünümüz iki ya da üç kişinin aynı anda hem seyahat edebileceği hem konaklayabileceği özelliklerdeydi. Ama e, fuara özel çadır opsiyonuyla birlikte kapasite dört ya da beş kişiye kadar çıkartılabiliyor. Aynı zamanda avantajlarından birisi de e, bütün çift kabin pick-up'larla uyumlu olmasıdır. E, bunun haricinde demonte yapısı arka ayaklarla desteklenir. Kirkolu ayaklar sayesinde ürün askıda kalırken arabayı altından alıp harcı olarak taşıma amacıyla ya da günlük işlerinizde, günlük rutininizde kullanabilirsiniz. Tatile gitmek istediğiniz zaman tekrar arabayı altına e, sokup tatilinize gidebilirsiniz efendim. Ve bu işlemi yapmanız yaklaşık on beş dakika sürer. Herhangi bir insan kaynağına, ayrıca bir güç kaynağına ihtiyaç duymazsanız kendinden krikolu sistem size bunu yapmanıza yardımcı olacaktır. Bütün ürünlerimizde e, dizel ısıtıcı mevcuttur. E, opsiyonel listeden istediğinizi seçebiliyorsunuz. Hem orijinal Webasto markası hem de Eber Speyer marka kullanmaktayız. Burada e, dizel ısıtıcı tankını görüyorsunuz. Bütün ürünlerimizde iç aydınlatma, dış aydınlatma standart olarak vardır. Harici olarak aydınlatmalar satın alabilmektesiniz. Gene alt tarafta kırk dokuz litre bir buzdolabımız yer almaktadır. E, buradaki yatağımızın boyutu yaklaşık e, bir otuz beşe bir doksandır. Ama isterseniz king size yatak e, seçeneğini aldığınızda e, bir yetmişe iki metreye kadar devasa bir yatakla bunu alabiliyorsunuz. Açılır kapanır sistemle birlikte. Ürünümüzün standart donanımlı başlangıç fiyatı altmış dokuz bin artı K D V'dir. Bunun haricinde şu anda bu ürünümüzde elli bin T L on iki ay sıfır faiz kampanyası var. Bu diğer ürünlerimizde de bu şekilde, e, sıfır faiz kampanyalarımız var. Fuar süresinde devam edecek. E, sizlerden sistemimiz üzerinden, internet sitemiz üzerinden aldığınız tekliflerden bu, e, imkanlardan, e, sıfır faiz kampanyasından yararlanabileceksiniz efendim.
Araç dahil, araç dahil seçeneğiniz var mı bunda?
Çift kabin pick-up'ı olan bütün müşteriler için e, edinimi ve kullanma maliyeti en düşük ürün Gladiator üründür. O yüzden çok fazla satmaktadır. Ama e, bunu ağırlıklı offroad e, sever müşteriler aldığı gibi hiç offroad'la e, alakası olmayan günlük rutininde otomatik vitesli araba arayan müşterilerimiz için e, bu ürünümüz uygundur. Yaklaşık e, dediğim gibi daha önce iki kişilik kapasite vardı, King Size'da üçe çıkarttık. Şu anda e, üst yatak kapasitesiyle birlikte beş kişi aynı anda konaklayabiliyor ve seyahat edebiliyor olacaksınız efendim. İnternet sitemiz üzerinden kendinize özel konfigürasyon ve fiyat teklifi oluşturabiliyorsunuz. Oluşturduğunuzda danışman arkadaşlar sizi arıyorlar. Şu anda bu üründe elli bin T L on iki ay sıfır faiz kampanyası var. E, bu fırsatı bu ay için kaçırmayın diyoruz. Diğer ürünlerimizde olduğu gibi e, Gladiator ürünümüzde de standart olarak iki yanda camlar e, ve bir kapı standart olarak gelmektedir. Bunun haricinde gördüğünüz bütün camlar opsiyonel olarak gelmektedir. Ürünün standardında tek göz ocağı evyesi ve alt tarafta olan e, saklama alanları, üst taraftaki saklama alanı, banyo V C ünitesi gelmektedir. Standart olan yatağımız bir otuz beşe bir doksandır. Bunun haricinde bu ürünü king size yatakla bir yetmişe iki metreye çevirebiliyorsunuz. Buzdolabı alabiliyorsunuz opsiyonel olarak. Ee, yan kış ayları için kış kamplarına çok uygun bir üründür bu. Eberspächer marka dizel ısıtıcıyı aldığınızda dört mevsim bununla tatil yapabilirsiniz. Ee, ürünümüz monobloktur, tek parçadan oluşmaktır. E, yat üretir gibi üretilir. Doğal olarak muazzam bir ısı ve ses yalıtımı vardır. E, ısıyla alakalı hem yaz aylarında hem kış aylarında en ufak bir kaygınız olmadan gönül rahatlığıyla tatilinizi yapabilirsiniz. Var olan mevcut ürünlerimizin tamamını görmek için e, kısa bir tur yapacağız Erkin abiyle. Buyurun efendim. Gladiator ürünümüzü tanıttık size. Ee, Gladiator ürünümüzün yanında Troy çekme karavanımız var. Bu bizim e, ürün gamımızda eskiden beri var olan bir ürün. E, güncelledik. Bu ürünümüzü de güncelledik. Normalde mevcutta iki kişilik bir üründü. Müşterilerimizden gelen talep doğrultusunda burada da üç kişilik farklı bir versiyonu yaptık. yedi yüz elli kilo altında O bir belgeli çekme karavandır. E, bu grup yatağa dönüşüyor. Burada bir yatağımız oluyor. E, arka tarafta da harici olarak tek kişilik bir yatak var. İster e, müşteri isteği doğrultusunda üst taraftaki dolaplar iptal edip arka cam iptal edildiğinde oraya ranza katı şeklinde dördüncü bir yatakta yapabiliyoruz. Gayet ferah, geniş bir e, banyo V C grubu var. Yine bu kısımda kasetli tuvalet kullanıyoruz ürünlerimizde. Hadi buyurun geçelim. Freedom ürünümüzü birlikte inceledik.
Gene e, yeni ürünümüz, fuara özel ürünümüz e, Mohican modelimiz burada var. E, gene öbür tarafa doğru geçecek olursak e, Ronin'in yeni versiyonu Ronin X-Large burada var. Biz alkovenli karavan üreticisiyiz, eski yat üreticisiyiz. Aynı teknolojiyle bu ürünleri üretiyoruz ve yaptığımız yalıtım muazzamdır. O e, müşterilerden de bize geri bu şekilde geri dönüş oldu. E, her gün bize Ducato üretecek misiniz, Ducato üretir misiniz? Niye üretmiyorsunuz, üretsenize gibi e, eleştiriler geliyordu ya da şey e, yönlendirmeler geliyordu. Artık e, Ducato ürüne de ürettik. Şu anda Citroen Jumper, Peugeot Boxer ve e, Fiat Ducato markalarının içine aynen bu şekilde bir e, üretim yapıyoruz. Ve burada aslına bakarsanız iç tamamen kaplanıyor. Hiçbir şekilde metale erişemiyorsunuz. Otomobil güvencesi ve garantisiyle bunu almak isteyen arkadaşları da ayrıca standımıza bekliyoruz efendim. Saklama alanları alt tarafta, üst tarafta iki kişilik bir yatağımız var.
Peki nacizane ben bir fikir söyleyeyim. Ee, biz motosikletçi olduğumuz için bazı e, yabancı,
Tabii.
Motosikletler sağ.
tabii şuradan küçük bir rampa yapıp mesela bu sağa sola veyahut da işte katlanır oluyor.
Hı.
Seyir halindeyken motosikletini buraya park edip gittiğin yerde indirip yine bu yatağı kapatabiliyorsun.
Bu arada e, firmamızın şöyle bir özelliği var. Ural motorlarını Türkiye'ye getiren firmayız biz.
Neyi?
Ural motorlarını, o evet, e,
Ha, Ural motorları mı? Öyle mi?
Bunu ben de bilmiyordum ya.
motosikletle mot, mo, motosikletle evet e, çok ilgiliyiz.
Nasıl bilmeyiz? Uralkan
E, böyle projelerimiz, e, zihni sınır projelerimiz ilerleyen zamanlarda olacaktır efendim bu arada.
Sen, sen şimdi beni çekebilirsin, tamam. Yarım saattir çekeyim çekeyim diyordum. <laughs> İşin içine motor girince evet. <laughs>
Ama e, motorla alakalı şimdi konuşmayalım abi.
Seninle alakalı olmuş. Tamam, konuşmamızı ver geri, tamam.
Onu daha sonra yok yok şey şey gibi Royal'i de Türkiye'ye getiriyorduk.
<laughs>
Royal'i bıraktık. Orada biraz sıkıntılar var biliyorsunuz o kanatta.
Evet.
Ama Ural hala geliyor bu arada.
Tamam.
O yüzden şöyle anlatayım size.
Onu konuşalım gerçekten.
Motor bizim e, ihtisas alanımız, ilgi alanımız ve e, ürünlerimize motosikleti entegre edebilmeyi çok istiyoruz.
O zaman işte şurayı gördüğüm için söylüyorum.
Ve
Bu olabilir. Diğerlerinde pek öyle imkan yok.
evet, evet.
Emrah Baba ne diyorsun? Çok inceledim.
Evet babam uğraşmışlar yani şunlar falan hep kalıptan çıkma
Bir şey soracağım.
Evet, bakın.
kaplamalar.
Buralar metal değil. Buralar tamamen kaplama.
Ahşap da değil.
Evet. Alt kısımda muazzam gene ısı yalıtım, otomobil kalitesinde e, ısı yalıtım detayları devam ediyor.
Yine buralara da polyester kapakla falan bir hem izolasyon öyle yapmışsınız yani.
Evet. Tabii. Evet, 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 kesinlikle.
Bir de içeri de göster abi bunlar gibi.
Tabii, haydi.
Emrah sen de gel şöyle bir.
Çok özür dileriz. Evet.
Bu ön taraf e, göğüs tamamen e, söküldü. Yerine kendimiz özel bir tasarımla bu e, kısmı ürettik. Bakın her tarafı kaplamadır. Hiçbir yerde metale dokunmazsınız. Burada e, elliye yetmişlik bir e, tavan eki var. Gayet ferahtır. Hatta bunu biraz daha açalım. Böyle tam açılır vaziyete konumlandırılabiliyor. Burada e, güzel bir ekranımız var. Koltuklarımız dönerli. Bu kısımda e, bir yatağımız var. Baş üstünde saklama alanları. Öbür tarafta iki göz ocağımız. Thetford markasını kullandık. Ee, evyemiz, başüstü dolaplarımız var. Yine banyo V C kısmımız klasik oluyor. İç kısımda e, üst tarafta aynalı banyo dolabımız var. Burada saklama alanlarımız var. Açıldığında e, kendi aydınlatması var. Özel olarak e, V C'de V C aydınlatmasının yanında V C iki e, fanlıdır. Hem içerideki havayı dışarıya çektirir, dışarıdaki temiz havayı da içeriye çektirebiliyorsunuz efendim. E, bunun haricinde burada gene küçük bir detay, ince bir detay düşündük e, hanımefendiler için. Çünkü onlar e, mutfak kısmına çok e, önem veriyorlar. E, buzdolabını daha yukarıya şey yaptık, koyduk. Bu şekilde buzdolabımızı da gösterelim.
Bu o meşhur arkası.
Buna özel şey yap.
Doğru, tamam, doğru, tamam.
En çok dönüştürülen marka Ducato olduğu için bir de farklı markaların ürünleriyle de aslına bakarsanız kasa yapısı aynıdır.
P S A grubunu tam tanış.
Ducato dediğiniz ürün aslında Citroen Jumper'la Peugeot Boxer'la birebir aynıdır boyut olarak. Birine yaptığınızda aslına bakarsanız bu kalıpları biz diğer iki markada da kullanabiliyoruz.
Emrah'cığım var mı ekleyeceğim bir şey?
Şeyi bak şurada e, bu mekanizma yeni yeni moda olmaya başladı. E, yatak yapmak için şu plaka var ama bu plakayı şey yapmak için de men, şeyle çekmece rayıyla
Çekiyorsunuz onu. Evet.
Güzel.
e, bir bu destek elemanı çıktığı zaman çok mukavim bir yatak şey oluyor.
Aynı şekilde burası da oluyor ve burada çok güzel e, kocaman bir yatağınız oluyor.
Fiyat için bir şey peki abi?
Fiyat e, doksan sekiz bin artı K D V standart donanımlı başlangıç fiyatı var. E, ürünü opsiyonel donanımlarla zenginleştirebiliyorsunuz. Bu ürünümüzde yetmiş bin T L on iki ay sıfır faiz var şu an için geçerli olan.
Sağ olasın Emrah'cığım, bitirelim mi videoyu?
Bitirelim olur. Çok güzel. Her şey gayet iyi.
Tamam. Bitirirken hep ne diyoruz?
Ne diyoruz? Mutlaka kanalımızı
<laughs>
<laughs> Aynen, kanalımızı.
<laughs> deneme
Videomuz, video,
Aynen.
deneme tahtasını takip edin.
evet, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ta unutmayın. Ben o kadar akıcı şey yapamıyorum sırayla şimdi kafam karışıyor.
<laughs> Ya estağfurullah. E, bu arada kanalın başarısı tamamen samimiyetiyle alakalı.
Sağ olun dostlar.
E, her zaman böyle övücü değil, yeri geldiğinde eleştirel olmasıyla da alakalı. E, bu yüzden e, Erkin abiye samimiyetinden ötürü ayrıca teşekkür ediyoruz.
Sağ olasın. En çok da bu şeyi, övgüyü seviyorum vallahi. Evet, samimiyet benim de en öncelik verdiğim şey.
Ah, evet.
Dürüstlük.
Dürüstlük, evet kesinlikle.
Eyvallah.
Hadi bakalım.
Görüşürüz.